Herkese merhaba. Ee, sonunda kamera karşısına geçtim. Normalde içeriklerimi laptop karşısında üretiyordum. Laptop kamerasıyla üretiyordum. Bu da beni birazcık tembelliğim de açıkçası. Bir eklenti ile direkt videolarımı YouTube'a aktarıyordum ama artık ara ara kamera karşısına geçmek istiyorum. Çünkü daha kaliteli içerikler yapmak istiyorum. Ee, nelerle ilgili üreteceğim? Şu andaki daha çok kripto paralar, ara ara Türk borsası ile ilgili e, videolar yapıyordum. Artık ama paylaşımlarımı, gerçi Twitter'da hemen hemen hani araştırdığım ve bilgi sahibi olduğuna inandığım her şeyle ilgili paylaşımlar yapıyordum ama e, şimdi bunu YouTube'a da taşımaya çalışacağım. O yüzden kanala abone olmanızı öneririm. Çünkü emek verdiğimi düşünüyorum. Benim bu en büyük hobim. Aslında para benim için en büyük hobilerden biri. Yatırım en büyük hobilerden biri. E, ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Faydalı bulanlar videoyu da beğenebilirler. Kanalıma da abone olabilirler. Diğer videolarıma da göz atabilirler. Zaten uzun süredir içerik ürettiğim için çok uzatmadan bu videonun konusuna geçmek istiyorum. Bu videonun konusu nedir? Bitci e, borsasından birazcık bahsedeceğim. E, aslında bir iki üç hafta önce, yanlış, yanlış hatırlamıyorsam, hatta şuradan bir bakayım. Bir ay olmuş. Bir ay önce Chiliz mi Bitci mi diye bitci borsası ve fan tokenlarla ilgili bir video yapmışım. O videoda neyden bahsediyordum izleyebilirsiniz. Bitci'nin bir Türk borsası olduğundan, fan tokenların kar getirdiğinden, ön satışlara katılanların kar aldığından, bitci token'ın da potansiyelinden, e, onun dışında bitci borsasının arkasında bir çağdaş holding olduğundan ve bunun da bana şahsen güven verebildiğinden ve ben e, bunu deneyeceğim, ön satışlara gireceğimden bahsetmiştim. Tabii insan ondan öncesine kadar benim bitci borsasına bir yatırım yoktu. Biliyorsunuz hani takip edenler, ben daha çok Chiliz'in, Chiliz borsasının ve Chiliz tokenlarının ön satışlarına girmiş. Chiliz coin'den güzel karlar etmiş, ön satışlardan güzel karlar etmiş ve bununla ilgili paylaşımlar yapmıştım. Hatta Chiliz emekçisi Twitter hesabını takip edenler vardır. E, Chiliz borsası ile ilgilenenler varsa. Hatta Chiliz Kolik hesabı da e, ara ara bilgi alışverişi yaptığım değerli bir hesaptır. Biz bu hesaplarla Chiliz'i ve Chiliz borsasının ön satış fırsatlarını birçok defa yaydık ve gerçekten bizi takip edenler de güzel paralar kazandılar. O yüzden de çok güzel bir ekosistemimiz var. O yüzden de Chiliz Emekçisi sayfasının e, admini Hasan Hasan hocamla iletişime geçtik. Ya dedik hani bitci de e, güzel kar getiriyor. E, Türk borsasıdır. E, Chiliz'de tek kalmasın, tekel kalmasın. Biliyorsunuz hani bir firmanın tekel kalması kaliteyi düşürür. Bir rekabet ortamı oluşsun. Hocam biz bitci ile ilgili bir ekosistem oluşturup insanları bilgilendiremez miyiz diye onunla beraber böyle paylaşımlar yapmaya başladık. Telegram'da bir kanal açtık. E, çok çabuk kitlelere ulaştık. E, bu esnada da o da Hasan hocam da daha önce bitci ile ilgili bir yatırım yapmamıştı. Hem öğrenelim hem de bu işin içine girelim dedik. E, sonrasında ben Chiliz'de de pardon bitci ile de iletişime geçmeye çalıştım. E, herhangi bir cevap alamadım. Aslında bu benim için bir ilk negatif kısım buydu. Çünkü burada gerçekten hani Hasan hocamın ve benim takipçi kitlemi, gruplarımızın, diğer Twitter ve Telegram hesaplarımızın takipçi kitlesini düşününce kemiksiz bir kırk bine yakın bir kitleden bahsediyoruz ve bunlar bize bizi güvenen, bizim de güvendiğimiz insanlar bu kitle. Çünkü bizim biliyorlar, biz Chiliz'i de eleştiriyoruz anında. Yani Chiliz'i de övüyoruz. Bu kadar para kazanmamıza rağmen Chiliz'i de eleştiriyoruz ve bu insanlar bizim bize güveniyorlar. Çünkü biz de bilirdik Chiliz'i kusursuzca övmeyi ve işte ne bileyim referans gelirlerini, reklam gelirlerini işte e, götürmeyi bilirdik ama biz böyle yapmadık. O yüzden de biliyorlar ama buna rağmen Bitci bize kesinlikle bir dönüş yapmadı. Ne Twitter'dan ne maillerimize dönüş yapmadı. Burada zaten bir negatiflik olduğunu gördük. Sonrasında Rangers ön satışı vardı. Rangers ön satışına girmenin mantıklı olabileceğini, diğer ön satışlara göre daha karlı olabileceğini düşün, düşünüyorduk. Ve bununla ilgili paylaşımlar yaptık ama işin içine girdikçe, Bitci'de yatırım yaptıkça aslında Bitci'nin çok amatör olduğunu gördüm. Kendimiz yaşadık. Burada maddeler sıraladım. Şimdi bu maddelerden bahsedeceğim. Ve bu yüzden de ben Bitci'ye yaptığım yatırımları tamamen kesiyorum. Benim için Bitci bitmiştir. Paramı da çekeceğim. Yani yanlış, yalan olmasın, T L'ye çevirdim. Bitci birazcık böyle yükseliş trendindeydi. Yavaş yavaş T L'ye çeviriyorum ama çok az bir param kaldı. Onu da T L'ye çevirip çekeceğim ve benim için Bitci bitecektir. Neden? Bu kadar amatör, bu kadar vurdum duymaz, yatırımcıların mağduriyetini bu kadar umursamayan bir borsa ben görmedim. Zaten birçok kripto para borsasının offside'ları var ama e, Binance'le karşılaştırmayacağım. Onlar ayrı bir kafa ama zaten Chiliz'den çok gerideler. Onun dışında yani bir bakınca Huobi'nin desteğine, işte iCrypex'in desteğine bakınca, e, hatta O K X'i de sayabilirim. Bitci gerçekten çok komik şeyler yaptılar. Birazcık bu maddelerden bahsedeceğim. Neden böyle düşündüğümden bahsedeceğim. Bunları sıraladım. bir. Rangers ön satışı. Rangers ön satışı şartları belirlendi. İşte ön satışta yirmi milyon adet e, yayınlayacaklarını belirttiler. Bunların paylaşımları duruyor. Bunların görsellerini de paylaşmaya çalışırım. Sonrasında bizim de bir takipçimiz sağ olsun sormuş. Demiş ki e, toplam arz ne kadardır? Toplam arz çok önemli. Yani sen bir token ya da bir coin alacaksın ve bunun kaç tane olduğunu bilmelisin ki bir toplam fiyat belirlemelisin ve buna göre de karı, yani stratejini belirlemen lazım. Bu çok önemli. Takipçi de e, ye de destek ekibi evet toplam arz yirmi milyondur demiş. Bu böyle deyince de biz de tabii ki de yirmi milyondur dedik. Sonuçta bitci nokta com'dan net bir cevap gelmiş. E, ve yirmi milyon diye satılan Rangers Coin'in e, birden arzını elli milyon yaptılar. Yani ve hiçbir açıklama yok, bir şey yok. Birden elli milyondur dediler. Birinci offside. Bunu görünce zaten şok oldum. Bu zaten birinci offside'tı. Sonrasında neyse biz tabii bunun elli milyon olduğunu bilmeden Rangers ön satışına katılıyoruz. yirmi milyon sanıyoruz. Ve fiyatına baktığımızda da diğer fan tokenların fiyatlarına bakınca da makul geldi ve ben girme, gireceğimi söyledim Rangers ön satışına. Neyse saat tam on beş mi neydi işte, tarihini de hatırlamıyorum. Online olduk. Ben web'teydim. O zaman da mesai saatleriydi. Hani web'ten bir yandan da bakıyorum. Çok basit. on beş olunca alacağım. Ben dakikada bir ala basacağım. Benim için çok bir sıkıntı yok. Bitçi, bitçilerle katılmanız gerekiyordu. Elinizde bitçi olması lazımdı.
Abi satış başladı on beşte satışa tıklıyorsun, saçma bir uyarı veriyor. Yani uyarı şey değil. Web sitemiz doludur, bant genişliği işte yoğunluktan dolayı olmuyor gibi değil. Uyarı şöyle bir şeydi. Satış on beşte başlayacak. Lan saat on beşi geçti. Bir kere şu uyarını düzelt. İkinci amatörlük. Neyse denedik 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 denedik. Ulan beş dakika sonra olmayınca ben mobilden denemeye başladım. Mobilden de yapamadım. Sonrasında sağ olsun Bitci zaten sayfamız var. Telegram sayfamız. O sayfayı da Bitci'den kaldıracağım. Hani kimseye oradan Bitci ile ilgili bir yardımda bulunmayacağım ama Telegram sayfasını yine aşağı atarım. Onu başka bir sayfaya çeviririz. Oradan faydalanırız. İnsanlar birbirlerine yardımcı olur. Neyse. Sonra bir baktık ki mobilden girenler alabilmiş. Ve mobilden girenler de belli bir süre alabilmiş. Web'den giren hiç kimse token alamadı. Yani adamların tek suçu web'den girmek. Mobil uygulamadan girmemek. Bu da bir fiyasko ve bununla ilgili de herhangi bir açıklama yapılmadı. Zaten Bitci'nin sosyal medya ayağı, destek ayağı rezalet. Herhangi bir aksaklık ya da olumlu olumsuz şeylerle ilgili paylaşımları ya da uyduruyorum billboardlarda işte İspanya maçında Bitci çıkıyor arkada. Bunu bile paylaşmıyor. Yani olumlu olumsuz çok kötüler. Böyle bir skandal yaşadık. Oldu ki dedim yani burada zaten ben ondan sonra bir tereddüde girdim. Sonrasında ön satışlarla ilgili fiyatların pahalılığına falan değinmeyeceğim. Bunlar çünkü göreceli şeyler. Bu maddelere çok değinmeyeceğim. Bir başka maddemiz neydi? Neyse Rangers'ı insanlar alabildi, alamadı falan. Ben alamadım. Rangers listeleme gelecek. Ben şeyi sevmem. Takipçilerime önermem. Listeleme esnasında hani o mum oluyor, oluyor ya, yükseliyor birden. Orada al satı sevmem. Ancak e, orada Rangers satışında online'da ve şeyi fark ettim ki hacimler fena değildi ve insanlar çok e, talep oluşturuyordu. Ben de şeyi denedim. Hani stoplu bir şekilde zaten Bitci'den artık çıkmayı düşünüyordum. Dedim ki ya bir alayım on iki on üç Bitci'den, on dörtten de satarım dedim. Yani çok basit. yüzde beş on son. He, satamaz mıyım? yüzde on zararla da elimden çıkarım. Hani orada bir kumara giriştim. Tabii bunu takipçilerimle paylaşmadım. Böyle yaptığım kumarları paylaşmıyorum. Neden paylaşayım? İnsanları yanıltayım. Abi sat emrini verdim. Aldım. Sat emrini verdim. Sonrasında Rangers'ın o sat emrimde verdiğim yere ulaşmayacağını anladım. İptal edip yeni satış emri koyacağım. Abi iptal edemedik. Biz binlerce Türk yatırımcı satışını iptal edemedi. Benim gibi alanlar, uyduruyorum on iki on üçten alanlar R F T token on ikilerden on birlere, onlara düştü. Biz satış emrimizi iptal edemediğimiz için yeni bir satış emri yapamadık. Tuttu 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 altı yedi gibi satış emrimizi iptal ettikten sonra zar zor yüzde elliye zarara satanlar var. yüzde altmış zarara, yüzde yetmiş zarara satanlar var. Tamamen adamların teknik yeteneksizlik, beceriksizlik ya da günahlarını almayayım ama art niyetlilik ile, yani satış emirlerini iptal etmeyerek belki de R F T token'ın fiyatını yüksek tuttular. Bu da olabilir. Ben artık güvenmiyorum bu adamlara.
Böyle bir mağduriyet. Yani binlerce kişi parasını kaybetti. Bunların da çoğu Türk. Türk yatırımcılar kaybetti. Abi bir tweet atmadılar. Bir özür mesajı atmadılar. Telafiyle ilgili hiçbir şey yapmadılar. Bu tamamen rezillik. Yani bu olaydan sonra zaten Bitci ile ilişkimi tamamen kesiyorum. Milletin de bu, bu olaydan sonra nasıl güveneceğini merak ediyorum. Bin kişiye, bin küsur kişiye sordum tabii ki de Bitci'yle ilgili nasıl mağduriyetler yaşadınız diye. Mesela destek konusu zaten zayıf. Cevap alanlar var, alamayanlar var. Bu bir cepte dursun. Referans sistemi, insanlar eşine dostuna referans oluyorlar ya da fenomenler takipçilerinden hiç değilse referans geliri istiyorlar. Adamlar paylaşım yapıyorlar ve referans geliri hiç değilse komisyonlarınızın bir, bir kısmını alalım diyorlar. Burada da e, sıkıntılar olduğunu söylüyorlar. Ben kontrol etmedim, yaşamadım zaten, bitci referans linkimi de çok paylaşmadım. O yüzden bununla ilgili sadece duyumlarımı söylüyorum. Bu net. Onun dışında bir başka duyum. İspanya fan token satılmayınca diğer fan tokenları pump yapmışlar, düşürmüşler diye bir söylenti var. Ve bunu da Bitci'nin yaptığını söylüyorlar. Bununla ilgili de bir bilgim yok. Sadece söylüyorum. Onun dışında son taze olayda, son maddemizde N R bir, bu number one gibi böyle dandik bir sistem vardı ve Denizli fan token'ın listelemelerini ertelemişler. Kafalarına göre verdikleri tarihten öteye atmışlar. İspanya için de galiba bunu yapmışlar. Emin değilim, hatalıysam yorumlarda düzeltebilirsiniz. Yani sen adam belki de abi listeleme tarihine göre alım yaptı ya. Belki adam o parayla bir, bir şey alacak. Belki araba alacak. Belki çoluğunun çocuğunun kolej parasını yatıracak. Taksitlerini ödeyecek. Siz nasıl kafanıza göre listeleme ya? Hadi listelemeyi yapıyorsunuz. Bununla ilgili bir özür, bir ya bu gerçekten büyük vurdumdu. Yani at koşturuyorlar. Gerçekten bu adamlara hiçbir güven olmayacağını düşünüyorum. Yani bu anonim bir hesap da değil. Ben Ayhan Kayan olarak bunu düşünüyorum. Ve adamlara da net dedim insanların mağduriyetini. E, tweetim kaç görüntülenme almış ya? Bir bakayım. yirmi iki bin kişinin yirmi iki bin kişinin görüntülendiği tweetim yüzde elli altmış zarar edenler var. Size iki gün veriyorum. Cuma'ya kadar bu mağduriyeti gidermezseniz hem hukuksal yollara başvuracağım. Bunu da yapacağım. Hem de sosyal medyanın bütün kanallarından bütün rezilliklerinizi anlatacağım dedim. Anlattığım rezilliklerin hepsinin de kanıtı var. Şahitler var. Bunu yaşayanlar var. Ama gerçekten bitci pişmanlık olduğunu düşünüyorum. Şu da var. Bu da günah almayayım. Ama yani bir bitci fan, e, bitci fenomenleri de çok agresif. Bu, bu olay da bana birazcık şüpheli geliyor. O yüzden Bitci'ye yatırım yapacak arkadaşlar böyle güvensiz ve yatırımcısını e, önemsemeyen bir platforma yatırım yaptıklarını bilsinler. Kesinlikle bunu söylüyorum. O yüzden ben bitci yatırımı yapmıyorum. Bitci ile ilgili açtım Telegram kanalının linki olacak ama onu da başka bir şeye çevireceğim. Ya da böyle hevesli bir fenomen varsa ona veririm. Ya da taraftar tokenlarla ilgili ya başka bir platforma çevireceğim. Belki airdroplarla ilgili bir platforma çeviririz. Hasan hocam da zaten ben de bitci ile ilgili kesinlikle bir paylaşım yapmayacağım dedi. Özetle Bitci'nin olayı budur. Sorumsuzlar, amatörler, profesyonel değiller.
Türkiye'deki hemen hemen her borsada yatırımım vardır. İyisini kötüsünü, yani mesela Huobi gerçekten iyi işler yapıyorlar ama öyle çok içli dışlı olmadığım için de çok yorum yapmak istemeyeceğim. Chiliz borsası ile ilgili de zaten birçok yorumum var. Özetle videom budur arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Umarım biraz olsun çakralarınızı açmışımdır. Aynı zamanda bu videonun sonuna üç tane video linki koyacağım. Bunları izlemenizi öneriyorum. Çünkü piyasa birazcık güzelleşmeye başladı. Ben Bitcoin'e kırk birden kırk bir bini geçtikten sonra yatırım yapacağımı ve stratejimi Twitter'dan paylaştım. Lütfen kaldıraçlı işlem videom var. Video sonunda gelecek. O videoyu izlemeden kesinlikle kaldıraçlı işlem yapmayın. Bu birinci tavsiyem. İkincisi, dolandırıcılara karşı kripto paralar çok dolandırıcılık içeren, dolandırıcılığın kolay olduğu bir platform. Dolandırıcılıklara karşı nasıl kendimizi koruyabiliriz videosunu koyuyorum öneri olarak. Onu da izlemenizi öneririm. Ve fan token oynatma listem var. Chiliz borsasından nasıl para kazanılır, e, nelere dikkat etmeliyiz, transferler, şusu busu, inciği, boncuğu nasıldır, onunla ilgili de bir oynatma listem var. İzlemenizi öneririm. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.